Şimdi bak diyorum ki tavşan gibi zıplayın önce. <laughs> Zıpla. Zıpla. Allah. Yıkılmayın. Ee, yılan gibi sürünün. Az geriye gidin bakalım bence. Evet. Şimdi üçüncü şartımız fil gibi ağır ağır yürüyün bakalım. Filler nasıl yürüyor? Allah. <laughs> Biraz geriye gidin. Evet. Filler nasıl yürüyor? Yusuf. Allah.
Ara.
Bir de kuş gibi kanat çırpın bakalım. Nasıl kanat çırpıyorlar? Kuşlar nasıl kanat çırpıyor? Cik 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 cik. Cik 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 cik. Allah. Bu kuşlar evimize nereden geldi ya? <laughs> Sonra ne diyelim biliyor musun?
Başka?
Kızgın yüz ifadesi yap bakalım. Kızgın. Çok kızmışsın. Yusuf da <laughs> Yusuf da kızmış. Üzgün. Şimdi sadece üzgün. Allah'ım dudaklara bak. <laughs> Korkmuşsunuz. Şimdi çok korkmuşsunuz. <laughs> Şimdi çok mutlusunuz.
Yaşasın! Oley! Yaşasın! Oley!
Yusuf çok mutlusun. Nasıl mutlu oluyorsun?
Oley!
Hiç tepki yok.
Oley!
<laughs> Peki. İnsan ne zaman üzülür? Söyle bakalım.
Kavga ediyoruz.
<laughs> İşte o zaman üzülüyormuş. Evet. Peki seni en çok ne mutlu eder? Söyle bakalım.
Ee, şey.
Cipsi kola. <laughs> Evet. Sakız, abur cubur. Değil mi? En çok bunlar mutlu eder Niloş'u. Bir e, hareket yapacaksın hayvanların mesela ne yaptıklarını biz tahmin edeceğiz.
Tamam.
Hı. Ne yapıyorlar mesela? Ha, yüzüyor. Ee, bu balık. Balık bu. Bildin mi?
Bildim.
Sonra başka bir hayvan yap şu an. Allah, o neymiş öyle ya? O ne kız öyle, kurbağa mı o?
Hayır.
Yılan mı o? O ne?
Fil.
Ha, filmiş evet. Ee, ses de çıkarabilirsin mesela biz bilemeyince, tahmin edemeyince sen ses de çıkarabilirsin. Bizim bilmemiz için.
Bu eşek mi babası? Eşek mi bu? <laughs> Hmm, peki başka? O neymiş öyle ya? Ejderha mı? O neymiş öyle be?
Çok kötü bir ses.
Zürafa mı?
Zürafa şöyle.
<laughs> Peki köpek sesi çıkarın bakalım.
Hani?
Dur aşkım.
Hani bakayım. Bakacağım.
Aşkım köpek sesi çıkaracak abla. Allah. Köpek sesi çıkardı şimdi.
Miyav, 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 miyav.
Heh. Şimdi kedi sesi çıkardı. Şimdi ne yapıyor? Ay yalanıyor. Kedi gibi yalanıyor musun sen? Bak bir de patilerini de öyle yapıyor. Ne yapıyor şimdi bu? Hı. Kendini temizliyor. Kedi misin sen? Bak bak. Patisini yalayıp yalayıp yüzüne sürüyor. <laughs> Yusuf bu kedi mi şimdi?
Hı hı. Anne kediyim.
Sen de mi kedisin yoksa?
Hı hı.
İki kedi bir arada şu an.
Miyav, miyav, miyav.
Evet. Sonra şimdi başka bir hayvan yap bakalım hadi biz tahmin edelim. Şöyle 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 balık yap. Mesela balık yap. İkisinin ellerini birleştir. Hı. Allah ne yapıyor? Dudu peri gibi ne yaptın? Ne yaptın be? <laughs> Arkadaşlar saygılarla eğiliyorlar. <laughs> Saygılarımızla. Allah. Bak nasıl selamlıyorlar sizi. <laughs> Şimdi
Allahu Ekber.
namaza geçtiler, tövbe estağfurullah.
Allahu Ekber.
Hayır şimdi durun bir başka hayvan yapın şimdi, durun bir. Kurbağa yapın mesela. Kurbağa gibi zıpla bakalım. Zıpla.
Vur.
Allah. Bırakladı. Allah Yusuf hanginiz uzağa atlıyor bakın bakalım.
Bakın bak. Bak. Şimdi o saat.
Hanginiz uzağa gidecek?
Ben. Ben. Bak. Bak.
Bir, iki, başla. Allah.
Ben en uzağa gittim.
Niloş sen mi uzağa gittin şimdi?
Kıt kıt.
Gırt, gırt, gırt. Har, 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 har.
Allah. Yusuf da uzağa geldi. Ne yapıyorsun öyle?
Yengeç.
Yengeç mi?
Evet.
Aa, evet.
Evet, evet,
Sen de mi yengeçsin? Yusuf da yengeç olmuş. Kıskaçları var değil mi? Yengeçlerin kıskaçları mı var? Dur Yusuf.
Bakayım.
Dur aşkım.
Bakayım.
Bak abla ne yapıyor bak bak. Denizde yüzüyor sanki.
Salyangoz oldum.
Evet. Teşekkür ederiz. Oyunumuz burada bitti. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olun.
Video olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.